Siz benden hızlı çıktınız merhaba konusunda. Bu üç kişilik, dört kişilik bir aile mi?
Evet.
Anlat.
Halam.
Efendim?
Halam.
Halanız, siz, kız, kızınız.
Evet. Evet.
Tamam, soruyorum şimdi size. Siz ülkeyi yönetseniz değiştireceğiniz ilk üç şey ne olurdu?
İlk üç şey. Ben e, yönetimden memnunum.
Ben memnun değilim.
Teyze memnun değilmiş. Önce sana soralım. Neden memnunsun?
Gayet güzel yönetiyor.
Ne hoşuna gidiyor?
Yani şartları, her şeyi hoşuma gidiyor.
Hoş.
Beğeniyorum.
Tamam, hemen soralım. Bu hanımefendi kızınız mı?
Evet kızım.
Kırtasiye masraflarını yaptınız mı?
Evet yaptım.
Bir çanta yaklaşık yedi yüz ile bin T L arasında. Bu durumdan memnun musunuz?
Ama sadece bizim ülkemizde değil bu.
Öyle mi?
Evet. Yurt dışında da aynı.
Mesela hangi ülke hangi ülkede enflasyon ne kadar ve siz bunu nereden izlediniz?
Almanya'da da öyle.
Almanya'da.
Yakınlarım var.
Son bir yılda gıda fiyatları dünyada düşüşe geçerken Türkiye'de yüzde yetmiş artmış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tek Türkiye'de değil ama bu.
Tek Türkiye'de değil diyorsun.
Evet.
Tamam, başka bir sorun var. Uluslararası kuruluşların ölçümlerine göre Türkiye Dünya Sefalet Endeksinde ilk onda. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla ben memnunum.
Memnunsunuz.
Memnunum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Eviniz kira mı?
Hayır.
Ne kadar maaş var gelir?
Asgari ücret.
Asgari ücret.
Evet.
Bir beyefendi var mı?
E, tabii ki.
Beyefendi ve siz de çalışıyorsunuz.
Hayır, ben çalışmıyorum.
Eşiniz tek çalışıyor.
Emekli. Evet.
Bir maaşla evde kira yok. Kaç çocuk var?
İki.
İki çocuk var. En kötü peynirin kilosu yüz elli T L. Memnun musunuz?
yüz elli varsa gidin metronu alayım.
Memnun musunuz derken şöyle bir şey diyeyim. Yani bu partinin yaptığı bir şey değil. AK Parti'nin yaptığı bir şey değil bu.
Bu zamları kim yapıyor?
Yöneticiler yapıyor, nasıl AK Parti'nin yaptığı diye.
Fırsatçılar.
Fırsatçılar on yıl önce yok muydu?
Bana göre fırsatçılar. Fırsatçılar şu anda e, AK Parti'yi, Erdoğan'ı düşürmek için yapıyorlar.
Mazota zam inerse her şey iner.
Ha işte bu fırsatçılar acaba gizli bir örgüt mü?
Bilemiyorum.
Peki fırsatçılar on yıl önce yok muydu?
Zamanım yok, teşekkür ediyorum.
Teyze ne diyorsun?
Mazot, ona inanmıyorum.
Fırsatçılar dedi. Mazota zammı fırsatçılar mı yapıyor?
Hayır efendim. Ma- mazot altmış liradan düşerse eski fiyata hayat şey olur mu?
Evet.
Tarım bitti, eğitim bitti, sağlık bitti, her şey bitti. Ben memnun değilim. Gerçekten her şey bitti.
Amca hayatta mı?
Hayatta ikimiz emekliyiz, geçinemiyoruz.
Emekli misiniz? Ev kira mı?
Sen yüz elli lira dedim peynirin kilosu. Peynir yiyebileceğimiz peynirin kilosu iki yüz elli lira. Düğüne gidiyorum, geç kalacağız.
Bu ablayı tanıyor musunuz?
Yeğenim.
Yeğeniniz mi?
Evet.
Ama memnunum diyor.
Ama o AK Parti'yi tuttuğu için çekindiğinden öyle söyleyebilir. Benim hiçbir korkum yok, C H P'liyim.
İyi de iyi. C H P'lisin. Evet. Türkiye'yi değiştir desem ilk önce neyi değiştirirsin?
İlk önce mazotu düşürürüm.
Başka?
Eğitimi, sağlığı, onlar tarımı çoğaltınca zaten her şey düzelir.
Eğitim, sağlığı.
İyi günler.
Suriye şok içerisindeyim.
Niye?
Ceviz almışsın.
<laughs> Ne yapak alayım?
Heyecanlı mısın?
Yok, niye heyecanlı olan ki?
Şu cevize biz de bakalım, kurban olayım o.
Kaç para kilosu?
yetmiş.
Vay anam vay. Kaptırma yolla birine.
Heh.
Birine kaptırma.
E, kaparsa kapsınlar.
Nedir durumlar?
Valla şimdilik nedir durumlar? İyi diye ki iyi olsun.
Kötü dersek kötü olur mu?
Kötü dersek kötü, düşünürsek kötü olur. İyi dersek iyi olur. İnşallah iyiye gider.
Sen Türkiye'yi yönetsen hemen değiştireceğin üç.
Ay yok yok, o sorumluluğu ben alamam.
Niye?
<laughs> Aman Allah etmesin. Kimseyle uğraşamam.
Bugün yine bütün süpermarketlere zam geldi.
Ey, olacak.
Olacak mı diyorsun?
Olacak.
Olması mı lazım?
Olması lazım değil. Aslında olmaması lazım ama yapınca bir şey yapamıyorsun.
U- Umutlu musun bu gelecek yakın zamandan?
Gerçekten olmaması lazım. Yok.
Niye?
Mutluluk yok.
Umut var mı?
Umut da az bir şey.
Az bir şey. Ne o az bir şey?
Az bir şey. Yani inşallah e, düzelir diye umut ediyoruz.
Erdoğan hükümeti düzeltebilir mi?
İnşallah düzeltir.
Sen Erdoğan'a oy verdin mi?
<laughs> Verdik.
Pişman mısın?
Yok, pişman değilim de. Ama yapılanları güzel yapsalar daha iyi olacak.
Bazıları da pişman diyorlar, pişmanız diyorlar, yokluk var diyorlar. Vallahi diyorlar.
Ya pişmanlığın alakası yok. Zaten verdin mi verirsin. Daha onun geri dönüşü yok ki.
Ya pişman olmak için ille geri dönmesine gerek.
Kılıçdaroğlu'na da verdim. Yani onun geri dönüşü yok ki.
Hem ona hem ona nasıl oy verdin?
Ben Kılıçdaroğlu'na verdim, ona vermedim. <laughs>
Teyze bizi mi trollüyorsun?
Biraz da biz sizi trolleyek.
Tamam iyi, hadi kendine iyi bak.
Teşekkür.
Allah'a emanet ol.
Siz de.
Siz Türkiye'yi yönetseydiniz değiştireceğiniz ilk üç şey ne olurdu?
Sağlık,
Sağlık sisteminde problem var.
adalet,
Adalet sisteminde problem var.
önce demokrasi.
Demokrasi diyorsun, her şeyi getirir.
Aynen, aynen, aynen.
Türk adalet sisteminde problem var mı?
Olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Sizi bunu düşündüren sebepler neler?
Yaşadığımız ortam, e, yapılanlar, haksızlıklar var, hukuksuzluklar var, adaletsizlikler var.
Ne yaşıyorsunuz?
E, ne bileyim yani e, önden tutulup arkadan bırakılanlar var.
Var diyorsunuz.
Uyuşturucular burada, maf- mafyalar burada, baronlar burada. Herkes cirit atıyor.
Akşam televizyonu açtığınızda son bir yıl içerisinde bu da adaletsizlik dediğiniz bir haber hatırlıyor musunuz?
Ya sağlam bir şey izlemiyoruz ki ya. Bir kere emekliler olayı var. Enflasyon var. İşsizlik var. Göçmen olayları var. Yani hangi birini sayayım? Ne, ne istiyorsunuz yani ben?
Bugün yine Migros, BİM, A yüz bir bütün marketlere bir etiket rüzgarı geldi gitti, zam rüzgarı.
Doğru, doğru.
Nedir bu gidişat?
Böyle gidiyor işte, insanlar alışmışlar. Alıştık diyor vatandaş. Ya neyine alıştın ya? Bir sesini çıkar ya, bir isyan et ya. Öbürü diyor ben başkasını e, bu iyi diyor, bunun yönetiminden memnunum diyor. E, niye, niye ne memnunsun? Mazot ne kadar, işte yakacak ne kadar, işte az önce pazardan geldim. Pazar fiyatları uçuyor, market fiyatları uçuyor. Aldıklarımızı yarının yarısına düşürdük artık. Bakalım nereye kadar gidecek.
Gittikçe kıstığınızı hissediyor musunuz?
Evet.
Gittikçe hissetmek nedir? Birebir yaşıyoruz güzel kardeşim. Birebir yaşıyoruz ya. İnsanlar tavuğun kilosu altmış yetmiş lira. Tavuk alamıyor. Hani bırak kırmızı eti, kıymayı. He? Hayır hayır, biz aldığımız bölgelerden bahsediyoruz. En alt şeylerden, mesela Migros'tan bizim gibi insanlar alışveriş edemiyor. Yani işte halk marketlerinden, ucuzluklardan, şuradan buradan işte halk ekmeği alınıyor vesaire vesaire.
Evet.
Eski ayakkabılar giyiniyor, eski elbiseler giyiliyor. E, maaşlar düşük ama ne hikmetse biz uçuyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben emekliyim.
Bir emekli olarak bu yıl kendinize kaç tane tişört aldınız?
Almadım. Geçen sene evvelki sene aldıklarımı giyiniyorum.
E, seneye almak zorundasınız.
Ya şimdilik böyle gidiyor. Seneye de artık çıplak gezeriz <laughs> herhalde. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağım? Böyle gidiyor işte. İnsanlar buna e, şeyler e, ne bileyim ya eyvallah ediyorlar, tamah ediyorlar, böyle iyi diyorlar. İyi, sana iyiyse bana da iyi.
Bu ülkeye en iyi gelebilecek Cumhurbaşkanı kim olabilir sizce?
Ya ülkenin o kadar çok çok değerli insanları, o kadar güzel akademisyenleri, o kadar güzel bilim insanları var ki. Ha, ismen tanımasak bile perde arkasında tanınmayan insanlarımız var tabii ki. Ama şu an gözle görülür, elle tutulur diyebileceğin şimdi iktidara bakıyorsun, muhalefete bakıyorsun, yavru muhalefete bakıyorsun. Ya bir şey diyemiyorum ya ben şimdi ya, ya şu anki şartlarda bizim olması gereken muhalefet, insanlara resmen böyle ekonomik olarak zulmediliyor.
Muhalefetten de mi umut yok? Yok.
Muhalefetin sesi çıkıyor mu? Tweet atmaktan öteye gidiyorlar mı? Bir toplantı, bir miting yapıp insanları topluyorlar mı? Benim derdimi haykırıyorlar mı? Yok. E ben vatandaş olarak haykırmaya kalksam işte üç tane polis, o da garibim görevli, bizim çocuklarımız.
Evet.
E, haklı olarak aldığı talimat gereği geliyor, bunu yapamazsın, onu yapamazsın demek zorunda kalıyor. Çünkü ben de kamuda çalıştım. Onun için yani bunun kökten değişmesi lazım.
Evet.
Eğitimin değişmesi lazım. Adaletin gerçek anlamda, hani yüzeysel söylemde değil, gerçek anlamda bir adalet, gerçek anlamda bir demokrasi, gerçek anlamda insanların mutfağının tenceresinin kaynaması gerekiyor. Maalesef yok. İnsanlar buradan çöpten ekmek topluyorlar. Ekmek demeyeyim de hani ihtiyaçlarını alıyorlar. Bak ben esnaf çocuğum. Eskiden biz o meyvelerin, sebzelerin attıklarımızı şimdi marketler şey yapıyor. Ee, hani normalde atılması gerekenleri onları bile paraya çeviriyorlar.
Satıyor.
Onu almaya ihtiyaç duyan vatandaşlarımız var. Ben insan olarak utanıyorum. Yemin ediyorum utanıyorum. Bakın şurada semalı hastalar, çocuklar var.
S M A'lı.
Yıllardır burada kampanyalar yapılıyor. Eğer bir devlet bu çocukların ölümüne razıysa, bu çocukların ilaçlarını temin etmiyorsa, ya bence bu bizi yönetenler önce ölsün o çocuklardan önce. Başka ne söyleyebilirim ki?
İllüzyonist misin?
Yok abi, ne izliyorsunuz?
Ne bileyim bir, bir, bir şey soracağım.
Abi beni bırak, ben gideyim, işim var, işim var.
Gençlerin durumu nasıl?
Yok abi, iyi değil, iyi değil.
Neden iyi değil?
Abi ne yiyorsun?
Ne demek ya?
Abi <laughs> ekonomi.
Kaç para var cebinde?
Abi parayı geç. Çalışanız burada. Başka şehirden gelmişiz abi. Öğrenci de değiliz.
Aa, anladım.
Vallahi emekçiyiz abi.
Nereden geldin?
Van'dan.
Van'dan buraya çalışmaya geldin.
Evet.
Memlekete para gönderiyorsun.
Doğrudur.
Nerede yatıp nerede kalkıyorsun?
Şantiyede.
Şantiyede. Kaç para maaş alıyorsun?
Abi işte on beş on sekize. Öyle bir şey. On.
Yani şantiye kirada vermiyorsun, versen.
Yok yok. Kiralığa verse zaten abi kalamayız, yaşayamayız.
Umutlu musun gelecekten?
Geleceğimiz yok abi. İnşaata gelecek mi bu?
Evlilik?
Evlilik zor abi. Bu maç da zor.
Bu maaşla zor.
Doğru.
Memlekete geri gitmeyi düşünüyor musun?
Yok.
Burada çalışırım, karnım doyar.
Yani yok, eve para göndermek, aile bakmak odur. Doğdu.
Vay kardeşim benim ya.
Doğuda böyle abi.
Doğuda böyle diyorsun.
He doğru vallahi abi. Gurbette
Sen bu ülkeyi yönetsen ne yaparsın?
abi yönetmen böyle bir ülke yönetilmez.
Niye?
Abi bu yaşlar yüzünden.
Ne? <laughs> Yaşlılar yüzünden mi?
<laughs> Bu yaşta olduğu sürece bu ülke hiç düzelmez.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Eyvallah.